Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz, hepiciğiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Can dostlarım, ruh taşlarım. Nasılsınız bakayım arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız bin şükür diyelim her halimize. Afiyette kalmaya uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Umarım sizler de afiyettesinizdir. Yorumlara yazın arkadaşlar. Afiyetteyim, değilim, oyum, buyum, şuyum. Şöyle bir yorumlarda buluşalım. Birbirimize destek olalım, tanıyalım. Kimler izliyor, ne yapıyor. Kolektife niyetleniyorum. Sizler de niyetinizi alabilirsiniz. Her kim beni dinliyor ve izliyor ise gönül bağı kuran dostlarıma binlerce teşekkürlerimi sunuyorum. İlk kez rastlayanlar da minik bir emoji, beğeni ve abone olmayı ihmal etmezseniz harika olur. Olmanız şart mı? Değil ama olursanız iyi olur. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet arkadaşlar. Bakın şurada böyle bir şey görünüyor. Size verilmek istenecek sanki. Uzak şehir dışından olabilir. Belki de ülke dışından olabilir. Sizi görmek için böyle uzak yollardan gelecek olan bir kişi var. Gelirken boş gelmeyecek. Hediyesi mi desem ya da bilemiyorum. Bir konuda sizi memnun edecek gibi görünmekte bu kişi. Oo la la, düşmanlarınızı kudurtuyorsunuz arkadaşlar. Çat diye çatlamak üzereler. Bakın sürüngenlerinizi gördünüz mü? Boydan boya, boylu boyunca sürüngenleriniz var. Onlar size zarar vermeye çalıştıkça bakın kanatlarınızı açma vakti geldi diyor ilahi güçler. Resmen ilahi güçler tarafından korunduğunuzu görmekteyim. Kartal gibisiniz. Etrafınızdaki atmacalara asla ve asla ne taviz vereceksiniz. O kadar çok konuyu biliyorsunuz ki canlar. Yani kimin ne olduğunu, ne şekilde size yaklaştığını, iş olsun, kariyer olsun, para olsun, aşk olsun. Derinlemesine inmenize bile gerek yok. Bir bakış baktığınızda herkesin cibiliyetini şöyle bir anlıyorsunuz. Ama suskunluğunuzu korumaktasınız. Beyaz bir yılan gördüm burada. Evet bakın yılanlarınız var, çıyanlarınız var ama bunlar cemi cümleleri kudurma enerjisindeler.
Herkesi başarınızla orta yerinden çatlattığınızı görmekteyim. Size zarar vermeye çalıştıkça da bunu başaramadıklarından dolayı da orta yerinden çatlayan kişiler anlayacaklar. Diyecekler ki o kadar biz buna zarar vermeye çalıştık. Çift başlı olduk, 10 başlı olduk, bilmem kaç başlı olduk. Demek ki bu kişi hakikaten Allahü Teala bunu himayesine almış. Yani böyle eğer ki biz birazcık daha uğraşırsak çarpılmak üzereyiz diye geri çekilecek. Düşmanlarınız geri çekilecek. Yoksa başlarına gelecekler var. Bakın görüyorsunuz siz de sürüngeni. Sıkıntı vermeye çalışanlar. Ya bir tane boğanız var ama boğanızın başı yok. Başsız bir boğa var. Eylem zamanı diyorsunuz. Artık eyleme geçeceksiniz. Bir karşı cinsiniz de olabilir. Yani böyle. Size karşı böyle nasıl diyeyim? Bir empati yeteneğini geliştirecek. Ki sizin yerinize koyacak kendini. Çok mu fazla ne bileyim kendini gösterdi, geri çekildi ya da o kadar çok arzulamanıza, istemenize rağmen. Bilemiyorum ama resmen böyle şey diyorsunuz o kişiye karşı aranızdan biriniz. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, yakalarsam muçk muçk dediğinizi duyar gibiyim. Bakın gene burada baş harfi S olan bir kişi hayırlı haberler alacak. Hoşuna giden, sevdiği birinden de hayırlı haberler alabilir. Solucanlarınız var, ördekleriniz var, kaplumbağanız var. Çok ağır, çok yavaş giden bir işiniz hızlanacak. Ruh taşlarım benim. Hızlanmaya alacaksınız bu işi. Belki yorgunluktan, belki hakikaten yoğun ve tempolu çalışmaktan. Bilemiyorum. Belki de ağır iş yaptığınız için olabilir. Ayakta uyuyor gibisiniz. Yani olduğunuz koltukta çömüyorsunuz resmen böyle. Kafa bir tarafa gidiyor, ayaklar bir tarafa gidiyor, gözler bir <laughs> tarafa kayıyor böyle. Yani sizi çok değişik gördüm arkadaşlar. Oturamıyorsunuz. Oturduğunuz an ayaklar sağa kayıyor, baş sola kayıyor böyle. Hemen yayılıyorsunuz. Yormayın kendinizi bu kadar. Bir tane bayan sureti çıkmış. Böyle sizden yardım isteyebilir, destek isteyebilir. Sanki tepetakla gelmiş bu kişi. Bay ya da bayansınız bilemiyorum ama sizden yardım ve destek isteyecek böyle birisi görünüyor.
Mahzun mahzun da size bakan böyle bir köpecik var burada. Kapında kulun olayım, kapında derler ya olayım diye. İyi anlama ama. Bilemiyorum niye kabul etmiyorsunuz. Aşkını, sevgisini, ilgisini ve alakasını kabul etmediğiniz ya da görmezden geldiğiniz biri de olabilir. Aranızdan biriniz çok büyük konuşmuş. Bakın, bay ya da bayansınız. Karşı cinsiniz ile alakalı bakın ne şeklini beğenmişsiniz, ne şemalini beğenmişsiniz. Yani bunu da Allah yarattı deyip yani sevmek varken her bir yerine mahne üzerine mahne vermişsiniz. Ama Allah ya, kader ya, tipini bile beğenmediğin o kişi kaderiniz olacak, alın yazınız olacak. İlla evlilik yolunda ilerleyeceksiniz demiyorum. Bir takım imkansızlıklar da çıkabilir ya da sizler çok fazla beğenmeme enerjisinde olduğunuz için sonrasında yani bu kişi ısınsanız da yani biraz zor olabilir. Ama bir başlangıç olacak mı olacak. 4 gün, 4 hafta ya da dörtlü bir vadede bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz. Çağıranlarınız olacak. Sanki böyle yoga mı desem, ruhunuzu dinlendirici eylemlerde bulunacaksınız. Çok yorgun gördüm. Bakın isminizde Ş harfi olabilir. Net bir şekilde belirmiş. Aranızdan birinizde yani çok fazla dedikodulara maruz kalmışsınız. Olmazsa olmaz zaten bu dedikodular. İnsanoğlu yapıyor ama olmayacak dedikodular bunlar. Hazımsızlık problemi çeken birileri tarafından. Kariyeriniz ile alakalı, şu an yaptığınız iş ile ilgili daha da böyle nam mı sen derler ya, namını salacaksın diye, öyle bir şey mi olacak? Ya da yeni yeni güzel haberler mi olacak? Bir işletme sahibisiniz ama ticari faaliyette bulunmaktasınız. Size detini dönmüş de bir şey var. Geyik mi desem bilemiyorum, öyle bir şey var. Evet. Tatil planları yapan bir kişi görünüyor ama nerede? Siz gene bu sene bir yere gidemeyeceksiniz herhalde. Ha şimdi, ha birazdan, işte ha yarın, ha bir gün diye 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 Yani evde mi geçireceksiniz? Ne yapacaksınız? Evin en güzel koltuğunda tatil planı yapacaksınız arkadaşlar. Ama çalışıyorsunuz be. Ya aslında bir hafta ya da 2 haftalığına tabii ki kaçabilirsiniz bir yerlere. Ama böyle işinize aşık gibisiniz. Mesleğinize, kariyerinize resmen sizin gibi bağlı biri bulunamaz. Belki gideceğiniz yerde hani internet sıkıntısı olacak ya da o olacak, bu olacak, şu olacak, bilemiyorum. Ona göre organizasyonunuz vardır. Takımınız, alet edevatınız. Bu yüzden de var ama planlar yapan var. Siz biraz kendinizi geri çekebilirsiniz. Bakın biriyle tanışacaksınız. Bu tanıştığınız kişi sizi ciddi anlamda rahatlatacak ve ferahlatacak diyebilirim. Her konuda da size destek olacak. Birini dürtüyorsunuz. Hal ve hareketleri yanlış gelebilir. Mantıksız karar vermemesi için habire birini dürtme enerjisinde olarak çıkmışsınız. Bir iş başvurusu yapmışsınız. Bakın buradan bu haber olumsuz gelecek ama. Yani biz sizi ararız demişler ve sizi göndermişler. Bunlar sizi aramayacak arkadaşlar. İnanmayın. Gidin başka yerlere daha başvurun. Daha güzel yerlere layıksınız ama. Allahu Teala bu yüzden belki de oradan size haber göndertmeyecek. Aranızdan biriniz de daha iş başvurusu yaparken o an başvuru formunu doldurur doldurmaz yarın gel başla diyecekler. Buna da siz kararsız kalacaksınız. Sonra başlayacaksınız ama orada çok fazla uzun durmayacaksınız. Belki 5-6 ay durabilirsiniz. Çünkü hani sade para değil her şey diyorsunuz. Kariyerinize kariyer katamayacağınız, hatta mesleğiniz ile alakalı bir takım konuları belki de unutma eylemine gireceğiniz için orada çok fazla durmayacaksınız. Aranızdan biriniz paranın önünde kariyer geliyor diyorsunuz. Çünkü size böyle tam aksine bir şeyler katmak yerine geriletici bir iş olacak. Çok farklı bir yapınız var. Öyle böyle değil. Resmen hem kıskanç gözler üzerinizde hem de tüm dikkatleri şöyle bir kendinize doğru çekebiliyorsunuz. Evet, isminde çift E olanlar adında ya da soyadınızda da olabilir.
E, A da olabilir. Çektirmiş sanki. Yani şöyle diyeyim, isminde E, A ve R harfi olanlar. Bakın, vur patlasın, çal oynasın diyeceğiniz bir gün olacak. Bugün illa bugünden bahsetmiyorum. Yakın gelecekte. Karşınızdaki kişi resmen karabiberim, vur kadehlere hadi içelim, içelim her gece. Zevki sefa diyor. Böyle. Mutlu olacaksınız, huzurlu olacaksınız. Size bir takım vaatlerde bulunan o kişi sözlerini yerine getirince şöyle bir şok olacaksınız. Çünkü çok beklemişsiniz. Kesin bu da tırt çıktı, bu da sözünü yerine getirmeyecek gibi gibi düşündüğünüz o kişi yani böyle bakın bir yüzük mü çıkaracak takacak size bilmiyorum, size bir şey takacak bu. İnanın hazırlıyor, çıkarmış bekliyor, size takacak. Çok sevineceksiniz, çok mutlu olacaksınız. Dediğim gibi o taktığı şey yüzük de olabilir, alyans da olabilir ya da ufak bir hediye de olabilir. Sanki tutmuş böyle size doğru veriyor. Bilemiyorum. Eller birleşecek gibi. Hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmıyorsunuz ya. Rabbim bir yerden kapıyı kaparsa bin yerden açar diyorsunuz. Öyle de olacak. Küçük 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 kapılarınız aralanacak. O ufak kapılardan size ciddi anlamda menfaat ilişkileri dışında böyle dostluklar gelecek. İsminde F harfi olan birinden, S harfi olan birinden, farklı kişilerde bunlar. Size doğru adım gelebilir. C ya da Ç harfi adında ya da soyadında olanlar büyük bir sıçrayış yapacaksınız. Koskocaman bir kısmeti kendinize doğru çekeceksiniz ama elinizi uzatıp uzatmama konusunda bir kararsızlığınız var. Bakın tam elinizi o kısmete uzatıp böyle almanıza ramak kalmış diyebilirim. Sizlerde bir değişik durumlar var. Alın arkadaşlar, uzatın. Size ne veriliyor ise alın gitsin yani. O kadar da düşünmenin anlamı yok bence. Kafadan tırlak bir kişi var burada. Ne yaptığını bilmiyor, ne konuştuğunu bilmiyor. Bir bakıyorsunuz sizi seviyor, bir bakıyorsunuz yani o kişi gitmiş bambaşka biri gelmiş. Tırlak tırlak arkadaşlar, ne konuştuğunu bilmiyor bu kişi. Yani bunun hakikaten sağlık problemleri var. Kafasında kontak bu. Bir tedavi olabilir. Yani sanki bir beynen, evet beynen rahatsızlık olabilir. O ayrı bir konu. Haşa herkesin başına gelebilir ama o beynen değil. Bu ruhsal anlamda, manevi anlamda kafadan kontak. O da herkesin başına gelebilir. Rabbim başka keder vermesin ama çift ruhlu, çift karakterli. Bu da sizi çok üzüyor be canlar. Bir bakıyorsunuz sımsıkı sarılıyor. Bir bakıyorsunuz git öte git öte diyor.
İki güçlü karakter. Bakın kudret güç sahibi bir kişiyle bir anlaşma yapacaksınız. Sizler de güç sahibisiniz. Gücünüzü birleştireceksiniz. Hiç kimse ama hiç kimse sizi yenemeyecek diyebilirim. Umarım öyle olur be canlar. Umarım öyle olur. Evet ruh taşlarım, gönül dostlarım, benden bu kadar. Umarım destek olmayı, like atmayı, minnacık emoji koymayı ihmal etmezsiniz. Bakın benden size emojiler geliyor arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Cemi cümleniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bay bay.